Ne oldu lan yine mi siz? Sen hele dur Kemal kardeş. Ben hallederim. Kimsiniz lan? Ne istiyorsunuz? Niye kesiyorsunuz önümüzü? Sen kimsin lan? Bana bıçkın Adnan derler. Biçerim lan hepinizi tek tek. Çekil lan. Bizim işimiz bu adamla. Sen ayak altında ezilme. <laughs> Vay, vay, vay! Atnan kardeşime bak hele ya, analar ne yiğitler doğurmuş. Bütün bunların hepsini sen mi devirdin Atlan kardeş? Senin kadar olmasa da yaptık bir şeyler. Helal olsun be sana. Ee kim bunlar? Önemli değil ya, Baba Kadir'in adamları. Ne? Şimdi biz Baba Kadir'in adamlarını mı dövdük? Bundan sonra Baba Kadir denilen o kıyar, bir tek benden değil. Bıçkın Adnan'dan da çekecek. Bundan sonra bizim önümüzde kimse duramaz Adnan kardeş. korktum Kemal. Korkma Melis Hanım, ben varım. Hani bir daha yüzümü göremezsin demiştin. Ama sana zarar veren olmazsa giderim. Zarar veren olursa koşarak gelirim Melis Hanım. İyi, şu an bana zarar veren yok. Gidebilirsin. Ya bu eve geldiğinden beri bana zarar veren tek kişi sensin. Nereden geldin ya? Kalbimi kırıyorsun ama Melis Hanım. Umrumda değil.